Arkadaşlar şu an bu videoya nasıl gireceğimi gerçekten emin değilim. İnanılmaz heyecanlıyım. Şu an lobide öyle bir isim var ki akıl tutulması yaşarsınız. Muhtemelen zaten başlıkta da yazmışımdır. Aklıma gelmeyecek bir isim abi. İnanılmaz. Şu anda <laughs> heyecan dorukta diyorum. R Z M altmış dört lobimde beni bekliyor şu anda. Kendisiyle birlikte birkaç tane maç atacağız ve bunu sizlere videolaştırmak istedim tabii ki de. R Z M altmış dört kimdir abi? Mortis'in üstadıdır anasını satayım. Bize Mortis sevdiren kişi R Z M altmış dörde eğer ki arkadaş ekletebilirsem öyle bir planım var. Ee, arkadaş beni eklerse ben de size şuradan bu sözü vereyim arkadaşlar. Eğer ki bu videoya bin like gelirse bin like bence yapabilirsiniz. Ben R Z M altmış dörde Mortis'te oynatacağım bir tane videomuzda diyorum. Ha şu anki videomuzda oynamayacakmış kendisi. Farklı karakterler girecekmiş. Ama ben onu zorlarım. Siz bin like atarsanız eğer ki arkadaş ekletebilirsem kendimi Mortis'i de oynatırım diyorum. Videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Bir tane win alalım, öyle söyleyeceğim. Güzel. Bu hareketi bir yapayım dedim. Güzel oldu. Basıyorum. Nice oğlum. Bak bu güzeldi. Şimdi söyleyebilirim. Bu güzeldi. Dur bir. Hmm, seyirci nasıl deniyor ya?
Evet arkadaşlar, elimde şu anda görmüş olduğunuz meyve anakondo. Anakomono. Neydi? Avokado.
Ee... <laughs> Şimdi, şimdi söyleme zamanı. Hmm, nerede lan şey? Kalp işaretimiz.
Ah be, çok fazla diyor. Yes! Hadi bakayım. <laughs> R Z M'yi arkadaş ekledik. Aa, Adil de kabul ediyorum. Adil iyi bir özür çekti bize. Hadi bakayım. Ya Allah. Tertemiz. Tamam, şu an çok mutluyum. <laughs> Günün anlam ve önemi. Yes arkadaşım. Bibi'ye geçmen Yusuf çok mantıklı değil la. Onu aldım da. Şu an beni kolluyor şu adam. Tamam tamam. Mükemmeldi. <laughs> Süleyman bunu beğendi. Aks yiyeceğim kafama muhtemelen. Dojlamam lazım. Gol mü? Hadi bakayım. Paket. dokuz yüz yetmiş yedi. Oğlum bin atsak var ya. Allah'ım tadından yenmez la. Trickshot at abi. Atak hemen bir de trickshot atalım. <laughs> Adam. Oğlum rzm YouTuber değil bu. La oğlum bunu niye sanmak değil? Bütün YouTuber'ların hesapları ölümüne max. rzm dokuz seviyelerle oynuyor hala. Aga be. Abi yarın ak silecek sonuçta diyor. Silmezse belki. Neden siliyor? Mantık. Sen de YouTuber'sın. Ben de YouTuber'ım oğlum işte. Ama e, yabancı YouTuber değilim ama. <laughs> Öyle bir durum var. Yabancıların hepsinin hesabı max. Türklerde de bir buçuk iki milyon abonem varsa max oluyor. Yoksa olmuyor. Adam erkek dedi aga. Niye sevinmeyeyim yani? rzm sen erkek dese sevinmez misin? Ben sevinirim. Güzel kill de. Hadi. Nice oğlum. Oğlum top ta nerede ya? Allah kahretmesin. elli sekiz K adam niye silsin mantık. Mesela. otuz K üç ve üç niye silsin mantık.
Beyin bedava.
Mesela on beş tane otuz beş var. Niye silsin?
Ve artı olarak da YouTuber olduğumu da az önce bildirdim. Muhtemelen şu an yayına da bakıyordur. Yani bunların hepsi sebep olunca anladın mı? Silinme olasılığım benim çok düşük. Yani okey. Daha yarın R Z M ile yayın açarsam şaşırma. Yayının başta arkadaşlar R Z M ile altmış bin yapıyorum olursa bir şok geçirme. <laughs> Wow. Ah be, ah be. Hayır lan. Ah be. Soldan çıksaydım keşke. Hızlı bir basış yapabilir miyiz? Ay senin gibi var ya ben karakterini. Aldım onu. Telafi ettik mi paşalar gibi? Deştik attık orayı. Çok güzeldi. Hem de, hem de iki gol birden. Hem de iki gol birden. Biat edeceksiniz. Çok iyiydi. Tamam. Abi ben tamam abi. Okey. Günü bitirebiliriz şu an. Noktaya koyabiliriz. Çok iyiydi. Arkadaşlar yani R Z M ile de bir gameplay baldan tatlı oldu. Umarım videoyu da beğenmişsinizdir. Evet, çaktırmadan videoydu burası. Sizi de bu durumdan bilgilendirmek istedim. Arkadaş da ekledik zaten. Bundan sonra inşallah daha da zaman görürsünüz. Ben bayağı mutluyum. Bir Mortis skill'lerini göstereceğim videoda, söz olsun. Siz bu videoya kaç like isterim abi? bin like atın. Ben R Z M'yi Mortis skill'lerini gösterdiğim bir video çekeceğim. <laughs> Görürsünüz.